Merhaba arkadaşlar. Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni videolarla karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Türkiye'nin yakışıklı, karizmatik oyuncularından olan Çağlar Ertuğrul'dan yepyeni muhteşem görüntülerle geldim. Yakışıklı oyuncumuz kendi Instagram hesabında birbirinden güzel, muhteşem fotoğraflarını, karelerini, eğlenceli görüntülerini paylaştı. Ve ben de sizler için özel video görüntüler hazırladım. Kanalımda yayınlıyorum. Umarım yaptığım videolardan memnun kalıyorsunuz. Sizler de en yeni paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemede kalıp kanala abone olup bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Kanalımdaki diğer videoları da göz atabilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.